Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülden Hoca.
Ben Hulusi Hoca.
Bugün sizlere on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konularını anlatacağız. Ee, birinci ünite konularından başlayalım. Birinci ünitenin birinci konusu Edebiyat ve Toplum İlişkisi, Edebiyatın sanat akımları ile ilişkisi.
Bu e, sanat akımları konusu da oldukça önemli hocam.
Evet, sanat akımları konusu üzerinde de e, daha dikkatli bir şekilde duracağız. Sanat akımları derken e, klasisizm, romantizm, realizm, naturalizm gibi sanat akımlarından bahsedeceğiz.
Evet.
O halde başlıyoruz Edebiyat ve toplum ilişkisinden.
Başlayalım.
E, şimdi edebiyat ve toplum ilişkisi. Edebiyatçı toplumdan ve toplum hayatını etkileyen olaylardan bağımsız duramaz. Bununla ilgili zaten Fuat Köprülü'nün şöyle bir sözü var. Diyor ki bir edebiyatçı diyor eğer ki hayattan kopmuşsa zaten o toplum için yararlı eserler veremez diyor hocam. Yani bir edebiyatçının toplumdan kopmaması lazım faydalı eserler verebilmesi için. O halde biz edebiyatı insandan, insanı da toplumdan ayrı düşünemeyiz.
Evet.
Yani edebiyat insandan, insan da toplumdan ayrı düşünmek mümkün değildir. O halde biz edebiyat toplumdan etkilenirse, yani şöyle bir, şimdi edebiyat ve toplum arasında hocam bir ilişki varsa, bu ilişki tabii ki karşılıklı bir ilişki.
Hı hı.
Edebiyat toplumdan etkileniyor ve edebiyat toplumu etkiliyor. O halde biz bunu iki başlık altında inceleyelim. Birincisi edebiyat toplumdan etkilenir. Edebiyat toplumdan nasıl etkilenir? Bir örnekle açıklayalım. Ee, Osmanlı döneminde hepimiz biliyoruz ki Kanuni Sultan Süleyman Şehzade Mustafa, oğlu Şehzade Mustafa'yı e, boğdurarak öldürdü. Bunun üzerine Taşlıcalı Yahya bu olaya duyarsız kalamadı ve bunun üzerine bir mersiye yazdı e, Şehzade Mustafa için. Hem kendi duygularını hem halkın duygularını hem de o dönemdeki askerin duygularını dile getirdi bu şey, e, mersiyesiyle.
Zaten toplumsal bir duyarlılık olmasa o mersiyeyi yazmazdı. Hatta yazamazdı muhtemelen.
Evet, Mersiye'de hocam, yani çok böyle Mersiye'nin içeriğinden bahsetmeyelim ama birkaç cümleyle açıklayacak olursak, Mersiye'de işte Şehzade Mustafa'nın öldürülüşüne ne kadar çok üzüldüğünü, keşke gözleri görmeseydi, bu olaya şahit olmasaydı, aslında hiç yerinde bir karar olmadığını söylüyor. Yani Mersiye'yi biliyoruz zaten, ölen bir kişinin arkasından e, du- e, duygularını dile getirmek istiyor.
Ağıt.
Yani ne kadar üzüldüğünü dile getirmek istiyor ve aynı zamanda ölen kişinin de kahramanlıklarını anlatıyor.
Evet.
Yani e, toplumda bir olay yaşanmış, Şehzade Mustafa öldürülmüş. Bu olaya gördüğümüz gibi edebiyatçı Taşlıcalı Yahya bağımsız kalamıyor ve bunun üzerine kendi şiirini yazıyor. Gördüğümüz gibi edebiyat ne yaptı? Toplumda yaşanan bir olaydan etkilendi. Gelelim ikincisine. İkincisi de edebiyat toplumu etkiler. Buna da e, Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanının örneğini vereceğim ben. E, Çalıkuşu'nda e, Feride var ve Feride Anadolu'da köy köy gezerek e, köy okullarında çalışıyor.
Öğretmenlik yapıyor.
Öğretmenlik yapıyor. E, bu roman yayımlandıktan kısa bir süre sonra hocam İstanbul'da yüzlerce genç kız e, Anadolu'da gönüllü olarak öğretmenlik yapmak için yetkililere başvuruyor.
O ana kadar da çok fazla başvuru yokmuş e, genç kızlardan.
Evet. Bak, bakın şimdi e, edebiyat toplumu nasıl etkiledi?
Evet.
Edebiyat, yani edebiyattan kastım burada edebiyat, roman toplumu etkiledi. Hatta yine aynı dönemde Feride o kadar çok benimseniyor ki e, okuyanlar tarafından o dönemde doğan genç kızların ismini çoğu ebeveynin Feride, e, çocuklarına Feride ismini verdikleri söyleniyor hocam.
Bunu da duymuştum, evet.
Yani edebiyatın toplumu etkilediğine başka bir örnek daha verelim hocam isterseniz.
Tanzimat döneminde e, benim bildiğim bir örnek var.
Hı hı.
Namık Kemal'in bir tiyatro eseri var. Vatan yahut Silistre. E, bu hatta ülkemizde ilk sahnelenen e, tiyatro oyunu hocam.
Evet. Evet, evet.
O oyun sahnelendiğinde bir infial yaratıyor. Yani insanlar galeyana geliyorlar. Bir taşkınlık e, çıkıyor or- orada.
Hı hı.
Ve bu yüzden Namık Kemal hiç yargılanmadan e, Kıbrıs'a, Magosa'ya sürgüne gönderiliyor e, hocam. Yani edebiyat toplumu o kadar etkiliyor ki bir böyle toplumsal bir infial yaratıyor o noktada.
Evet, yani e, şöyle bir özetleyecek olursak edebiyat ve toplum arasında çok sıkı bir ilişki var. İkisi de birbirinden etkileniyor.
Evet.
E, olabildiğince videolarımızı kısa tutmaya çalışıyoruz ama açıklayıcı olduğu için de biraz uzayabiliyor. O yüzden bu videoyu burada bitirelim.
Hı hı.
E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.